Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Ambar Yolu'ndayız. Ambar Yolu'nda halka bir günde ne kadar para harcıyorsunuz diye soracağız. Haydi başlayalım. Dışarı çıktığınızda bir günde ne kadar para harcıyorsunuz?
Duruma göre değişiyor.
Yani
Yemek yersek 80-100, yemezsek para harcamıyoruz.
Para harcamıyorsunuz.
Evet.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi şu an sıkıntılı. Yani ne iyi ne kötü ortada gidiyor.
Vallahi kızım sorma. Harcansın para falan yetecek gibi değil. Ben çok ayıp demez. Devletten emekliyim. Yemin ediyorum. Yani ekmeği de az yiyorum. Yokluk sınırı iyicene kısaldı yani canım. Yani evdekiden traktör mazot alamıyorum. Vallahi alamıyorum, talamıyorum. Depoları dolduramıyorum. 5'er kilo koyuyorum. Ondan idare ediyorum.
Nereye gidiyor peki bunlar?
Paranın değeri düşmüş. Nereye gidiyor? Para oldukça düşmüş. Yani bu bir şey desem para öyle bir düşmüş ki pul olmuş. Ben bundan 30 sene evvel devletimle çalışıyordum. 10 lira alıyordum. Birikiyordum, yokluk yok. Şimdi para çok, hiç berkat yok. Vallahi insan delirecek, kafayı yiyecek. Ben sigara içmem, topluma girmem. Allah bir merkez alıyorum, 5-6 milyar alıyorum. Ev kira olsa halim kötü. İki tane üniversite okuttum. Çocuklara ekmek bekleyecek. Yok ben köyde İlyesberliği ediyorum. İlyesberlik de zor oluyor mazot bağlı olduğundan.
Peki ne olur peki bundan sonrası?
Allah yardımcımız olsun, bir şey diyemem. Allah'a dua ediyorum ben. Şimdi namaz, cuma dediğimde yarım saattir karıya 60 senelik kontrol aldım. Yarın bekliyorum. 60 senelik ne olur? Allah son ben parasından gütmek. Ben 60-70 yaşındayım. Yeminle hüy dersen ağlayacağım yani. Sorma derdim. Yok. Yani paranın hiç bereketi yok ya. Evde sen bir tane gelin var. Ya ben versem alır, ya vermezsem yok. İş yok.
Siz ne diyorsunuz ya? Paranın miktarı artacağına değeri
Ya bize hiç zam vermesin, eski işesin, her şeye zam koymasın. Her şeye zam koyuyor. Bugün aldığın yetersin, imkanı yok, alamıyor. Ekmek çıkmış değil mi? Ben köyde iki tane ekmek et verdim şey diyor. Burada 150 lira ekmeği veriyorlar. Vallahi hakkımızda ben köylü çocuğum ya. Yani hiç memnun değilim açıkça.
Ben Afyon Postası'na teşekkür ederim. Halkımızın kulağı sesi olduğu için Nail Azbay'a. Buyurun siz ne soruyorsunuz?
Bir günde ne kadar para harcıyorsunuz diye soruyoruz.
Bir günde. O gününe göre değişir. Bugün 200 lira harcarım, yarın 500 lira harcarım. Kombim arızalandı, 5000 lira harcadım. Yani güne göre değişir.
Peki geçinebiliyor musunuz?
İhtiyaçlara göre değişir. Geçindiğimizi söylesek doğru olmaz. Sıkıntı çekiyoruz yani. Sıkıntı içinde geçiniyoruz.
Peki ne olması gerekir sizce?
Fiyatların durdurulması gerekir. Üreticinin desteklenmesi gerekir. İthalatın durdurulması, üretimin artırılması gerekir.
Değişiyor. Yani günde 100 lira harcadığımız oluyor. 500 lira ortalama desek 150-200'ü bulur.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Ben geçiniyorum. Ben geçiniyorum. Ama hayat pahalı mı? Pahalı. Çok pahalı.
Para yok harcayalım. 200-300 bu kadar.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Maalesef. Emekli geçinemiyor işin doğrusu.
Ne olmasını istiyorsunuz peki?
Hiçbir şey olmaz bu ülkede.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet. Artık ümitler bitti. Siz 100 senede yaşasanız bir ev alabilecek misiniz bu durumda?
Asgari ücret belli, memur maaşı belli, emekli maaşı belli. Karamsarım. Ama sizin için, kendim için değil.
Teşekkür ederim, sağ olun.
400.
400. Peki geçinebiliyor musunuz?
İdare ediyoruz.
İdare ediyorsunuz. Peki ekonomi nasıl?
Dalgalı kur. Belli olmuyor.
100 lira. Bu olursa 200.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Valla maaşı da ev kira değil, idare etmeye çalışıyorum yani. Yoksa zor şartlar.
Peki ekonomiyi değerlendirecek olsanız ne söylemek istersiniz?
Ya ne diyeyim, iyi mi diyeyim yani şimdi göz ve nizam var yani şimdi. 6-5,5 lirayla bir de kira, evi kira olduğunu düşün. Nasıl geçineceksin?
2-3 tane olduğunu düşün veya 4 tane olduğunu düşün. O zaman yandı. Çıra gibi yandı anne baba. Çocuklar istiyor bir şeyler.
Zor yani, Dürüst olmak gerekirse zor bu şu şartlarda yani. Ev kira değil ki 5,5 lirayla geçiniyoruz. Kira olsa zor yani.
Para olmadığı için harcayamıyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Peki olsa ne kadar gider?
Olsa bayağı gider ya. Ama sigara falan kullanmadığım için o kötü yerlere gitmez ama gider.
Peki ekonomiyi değerlendirecek olsanız ne söylemek istersiniz?
Evet. Ne söylemek isterim? Ekonomi kötü. Ekonomi iyi değil. Ülkenin durumu zaten belli. Hayırlısı.
Bir günde param yok ki nasıl harcayayım abla?
Nasıl geçindi? Bir günde ne yapıyorsun peki?
Valla evde yiyorum, içiyorum, çıkıyorum. Ondan sonra akşam eve giriyorum. Abilerim sağ olsun ısmarlıyor bir şeyler.
Yani ısmarlayarak hayatını geçiriyorsun.
Aynen öyle yani. Paramız yok.
Peki olsa ne kadar gider?
Olsa ne kadar gider? Günlük. Kendi aile olmasa mı?
Hayır, aynen. Yemen, içmen, yolculuk.
Valla gider 200-300 liraya. Bir tost olmuş abla 30-35 lira zaten.
Evden çıkmazsak çok para harcadığımız yok aslında. Yani rakam olaraktan sosyal faaliyete göre değişir. 180 bin liraya kadar çıktığımız oldu.
Bir günde.
Aynen.
Normal mi? Hani bir şey aldığınız için mi 180 bin liraya çıkıyor yoksa hani
Tabii illaki. Yo, araç değil aslında, 4-5 parça bir şeydi ama.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyor muyuz? Ya şimdi kişisine göre değişir. Yani çok şükür bizim durumumuz iyi, çalışıyoruz. Yani bize göre yer zorlandığımız oluyor ama yine de asgari ücretlere yaradan sabır versin.
Hesabı belirsiz. Belli değil hesabı. Bakıyorsun 1000 lira, bakıyorsun 5000 lira.
Peki geçinebiliyor musunuz? Durumlar nasıl?
Durumlar kötü, zor. 3 tane çocuk oku diyorum ben. Geçim derdi sıkıntı.
Peki ne olması gerekir sizce?
Bizce ekonominin düzelmesi lazım. Düzelecek işte, bir şekilde düzeltecekler.
Vallahi değişiyor ya.
Ortalama desek?
250-300 lira.
Gidiyor mu o kadar?
Gidiyor.
Peki yeterli mi sizce?
Yani şu an bana göre yeterli. Yani pek fazla da dışarı çıkmadığımdan. Yani güzel.
Peki ekonomiyi değerlendirecek olsanız ne söylemek istersiniz?
<laughs> Ne bileyim şu an kötü ekonomi. Çok kötü.
100 lira.
100 lira. Peki ekonomi nasıl sizin nezdinizde?
Ekonomi süper. Bunların iyisini daha nereden bulacaksın ki? Hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amcacığım bir günde ne kadar para harcıyorsunuz? Bir günde ne kadar para harcıyorsunuz?
Verirsen harcayacaksın, vermezsen alsın.
Biz mi? Olduğu zaman çok harcarız, olmadığı zaman hiç harcayamayız.
Bulursak epey harcıyoruz.
Epey derken?
500, 600, 1000.
Gidiyor mu o kadar?
Gidiyor.
Peki geçim nasıl sağlanıyor?
İyi sağlanıyor.
Durumlar iyi.
İyi şükür.
Bir günde şimdi burada aldıklarım 600 lira.
Ne aldınız peki?
Yemek yağı, çay şekeri, bir de balık, sardalya.
Peki eskiden nasıl? Ne kadar alıyordunuz bu poşetleri?
Şimdi bunu aldı mı bir ayın 10'una kadar, gelecek ayın 10'una kadar bir daha bir şey alamayız. Bunları aldık, kıt kanaat bununla idare edeceğiz.
Bir ay boyunca böyle geçineceğiz.
Tabii. Günde her gün para harcamıyoruz. Bugün harcadığım 600 lirayı 10 güne bölersek günlük 60 lira eder işte. O kadar bir şey. Bunun içinde de ekmek yok şu anda.
Peki ekonomiyi değerlendirecek olsanız ne söylemek istersiniz?
Ne mesela her şey ateş pahası. Bir yıl fiyatları sabitledik diyorlar. Sabitlemeden önceki fiyatlara geri dönün de öyle sabitleyin. Zaten zamı kodular, şimdi sabitledik diyor. 145 lira olan yemek yağı 5'lik şu anda 165 lira. Fiyatı tabii sabitleyeceksin, olmaya bir daha koyacaksın olmazsa. Yani iyi değil.
Çok teşekkür ederim.
Esnaftan dolayı.
Ekonomi nasıl amca?
Bozuk.
Neden bozuk?
<laughs> Bozuk olduğundan bozuk.
Ne olabilir peki düzelmesi?
Düzelmesi için indirim olması lazım. Evet.
Bir güne ne kadar para harcıyorsunuz?
1,5 lira. He.
1500 amca.
Evet.
Amca yetiyor mu ya da yetirebiliyor musun ayın sonunda?
Ya, sosyal yardımlaşmada verirseler yetiyor. Vermiyorlarsa zaten yok.
Onun haricinde ne yapıyorsunuz peki yetmediğinde?
Onun haricinde hiçbir şey yapmıyoruz. Sürünüyoruz devam.
Verilen kadar harcıyorum abla.
Ne kadar veriyorlar sana?
Ne kadar öyle? Haftalık veriyorlar bana.
Haftalık öyle. Yetirebiliyor musun peki?
Yetiniyorum.
İstediklerini alabiliyorsun o zaman.
Evet.
Ne kadar geliyor yani sana haftalık?
Ne kadar geliyor? 100 lira filan.
100 lira. Yetirebiliyorsun ayın sonuna kadar. Peki ekonomiyi değerlendirecek olsan ne söylemek istersin?
Ne desem ben de bilmiyorum ki. Kendi artıyor, kendi azalıyor.
Fark ediyor musunuz siz de bunu?
Evet.
Artıp azaldığını.
Ortalama 100.
Yeterli geliyor mu peki? Ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Tabii yeter.
Peki ekonomiyi değerlendirecek olsanız ne söylemek istersiniz?
Ekonomi güzel kızım. Yani biz zam olmasından maaşlarımıza da istemiyoruz zam. Yani ekonomimiz güzel. Hiçbir şey istemiyoruz biz. Zam istemiyoruz. Yeter ki ekonomimiz düzgün bizim. Yani Türkiye bundan 20 sene öncesi, 25 sene evvelsi biz kepenk kapatıyorduk. Allah'a binlerce şükür. Şimdi kendi ayağımızdan kendimizi kavuruyoruz yani. Yani ekonomi düzgün olsun, eşit gitsin. Ne zam istiyor Türkiye ne bir şey. Yani bu şekilde böyle devam etsin. Türkiye güllük gülistanlık olur. Ben yurt dışlarında gezdim. Yani siz zannediniz ki Türkiye'de zam her şey bağlı değil. Bizim misal Amerika'da mazotun fiyatını biliyorsunuz mu? 7 dolar. Türkiye'de dolar üzerine bağlarsanız kaç dolar eder? 2 dolar eder. Arada 4 dolar var. Yani onların ekonomisi de aynı. Orada ben yurt dışında çalıştım. 15-17 sene çalıştım. Oradaki kazandığım parayı Biraz stok yaptım. Türkiye'de güllük gülistan çalışıyor, yaşıyoruz.
Yani onlar dolar üzerinden kazanıyorlar, biz Türk parası üzerinden.
Türk parasına vay mazot zam geldi yoksa şey şu zam. Sanki orada yok mu zam? Her yerde zam var. Ve inanır mısın ben geçen sene tuvalet peçetesi bulamadım Amerika'da. Bizim Türkiye'mizde aynı şartlarda benim evlatlarım da burada herhangi bir sıkıntı yoktu. Burada marketlerimizde her şey vardı bol dökün. Orada ben Allah'a yani inanır mısın peçete bulamadık yani. Yani Türkiye'miz iyi bizim. Yeter ki Türkiye'yi karıştırmasınlar. Yurt dışından yani Türkiye'yi karıştırıyorlar. Başka bir şey yok. Bizim ekonomimiz de güzel, gelirimiz de güzel. Yani şu Cenab-ı Allah'ın verdiği havaya bakın.
Yani olduğu gibi devam etsin diyorsun.
Tabii tabii ya tabii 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 kızım. Yani zam olmasın. Millet ayağına göre yorganını uzatır. Harçlan harcanacaksa yerince harcanır. Yerince şey yapar. Şimdi bugün 5 liraya alıyor, yarın 6 liraya alıyor, 7 liraya alıyor. Ama olmasın. Yani zam da istemiyoruz. Maaşımıza da zam istemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ekonomimiz güzel.
İnşallah.
Türkiye'mizi korusun dış güçlerden.
Vallahi harcamaya çıkarsan milyar yetmiyor gülüm. 1 milyar yetmiyor onu sorarsan. 2 milyardan gelecek iyi kötü bir şey alıp gidecek. Fazla bir şey alamıyorsun. Şu bir taneye 15 lira verdik.
Önceden ne kadardı peki?
Ya 15-20 lira verdik biz şuna. Şunu ben 6 liraya alıyordum.
Evet.
Şimdi mahvetti bizi.
Peki ekonomiyi <laughs> değerlendirecek olsanız.
Hadi kızlar ben gidiyorum. Ben onu anlamam arkadaş. Bana onu deme. Zaten kafa gidiyor. <laughs> Hadi kızlar görüşürüz.
200.
100 gidiyor.
Gidiyor.
Peki ayın sonunu getirebiliyor musunuz?
Getiremiyoruz.
Ekonomiyi değerlendirecek olsanız bu noktada ne söylemek istersiniz?
Kötü. Kötü gidiyor.
Ne olması gerekir peki sizce?
Düzelmesi gerekir.
Nasıl düzelir?
Biz emekli olduğumuz için biraz zor geçiyor.
Zorlanıyorsunuz.
Evet, zorlanıyoruz.
Almışsınız sanki bir şeyler bugün alışveriş.
Şu anda 1 milyar harcadım o kadar.
Ne aldınız peki 1 milyar harcayacak kadar?
Bir terlik aldım 60 lira.
60 lira.
Aynen.
Peki önceden ne kadardı o terlik?
Bilmiyorum ki. Torun gelecek onu aldım.
Torunu aldınız.
Ay çok berbatısa.
Yok yok estağfurullah olur mu?
Tamam.
Peki ayın sonunu getirebiliyor musunuz?
Çalışıyoruz. Getirmeye çalışıyoruz. Emekliyiz yeterli.
Peki teşekkür ederim.
Hayır.
Bir günde ne kadar para harcıyorsun?
Evet.
100 lira.
100 lira.
Evet.
Ayın sonunu getirebiliyor musun?
Getirebiliyorum.
Yeterli geliyorsun.
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Eşim de ama emekli. Çok güzel geçiniyoruz.
İkiniz karşılıklı geçiniyorsunuz.
Geçiniyoruz.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir günde ne kadar para harcıyorsun? Olmayan bir şeyi nasıl harcayalım?
Yok mu?
Kusura bakmayın şimdi.
Bir günde 250 lira harcıyorum. Çünkü işte kalabalık. O yüzden yetmiyor.
Ayın sonunu getirebiliyor musun?
Getiremiyoruz.
Çünkü işte borç dert anca.
Öyle mi?
Evet.
Peki ne olması gerekir peki?
Ya biraz fiyat yüksek olması lazım. Asgari ücret en az 10 lira olması lazım. 2,5 lira ev kirası veriyoruz. Okuyanlar var. O yüzden yetmiyor. Yetmiyor. Kredi boyuna kredi yüklüyoruz. 3,5 milyar borcumuz kaldı. Yani 350 milyar. 3,5 derken yanlış anlamayın ha.
Ben yanlış anladım onda.
Ha. O yüzden boyuna icra geliyor bankalardan. Yapacak bir şey yok.
Ne olacak amca bu noktadan sonra? Peki Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayırlısı neyse olsun.
Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.